Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. İyi seyirler. Bekir Hazar. on altı milyondan önemli olan ne? on bir Aralık bin dokuz yüz on dokuzda İngilizler Londra Konferansı'nda Osmanlı'yı parçalandıktan sonra kimlere ülke kurduracaklarını dayatıyordu. Müttefiklerine ısrarla Kürdistan'ı da kurmalıyız diye baskı yapıyor ancak kabul ettiremiyordu. San Remo'da müttefiklerle bir kez daha toplandılar. İngilizler tekrar Şeyh Mahmut yönetiminde bir Kürt Aşiretler Federasyonu kurulmasını istiyordu. Oysa Şeyh Mahmut ve tüm Kürt aşiretleri ısrarla Türklerle birlikte yaşamak istediklerini söylüyordu. O toplantıda diğer müttefikleri ikna için İngiliz aklı yine yumuşak bir plan yaptı. Şimdilik Kürtlere belli derecede özerklik verilmesi şartıyla Kürdistan'ın Türklere bırakılması hususunu müttefiklere kabul ettirdi. Buna göre Türkiye'nin Güneydoğu bölgesinde Kürtlere verilecek yerel özerkliğin şartları, antlaşmanın yürürlüğe girmesini izleyen altı ay içinde İstanbul'da toplanacak İngiliz, Fransız ve İtalyan Ortak Komisyonu tarafından hazırlanacaktı. Bir yıl sonra da Kürtlerin tam bağımsızlık için Milletler Cemiyeti Konseyi'ne müracaat etmesi hedeflenmişti. Ancak o tarihlerde bunu başaramadılar. İngilizlerin bu planı ve hayali hiç bitmedi. Dominic John Chilcott diye biri var. iki bin on dokuzda ziyaret ettiği Diyarbakır'da şunları söyledi. bin dokuz yüz seksenlerde İngiltere Büyükelçiliğinde genç bir diplomat olarak çalışıyordum. Buraya eşimle birlikte geldik. Çevreye bakmaya, burayı görmeye geldik. Hatırlıyorum, buradan bir kilim almıştık. Eşimle birlikte çok güzel zaman geçirmiştik. Evet, tam otuz yıl önce dahi Diyarbakır'a gelmiş adam. O kadar seviyor. Şimdi bizim de Diyarbakır'a sık giden bir ünlümüz var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu. Kendisi gibi Diyarbakır sevdalısı Dominic Chilcott'la İngiltere Büyükelçisi olduktan sonra karlı bir günde İstanbul Boğazı'nda rakı balıkta buluştu. İki Diyarbakır sevdalısı kucaklaştılar. O gün İstanbul karlar altında eziliyor, milyonlar rehin kalıyor, binlerce kişi evine yürüyerek on dört saatte gidebiliyordu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı tamı tamına üç saat süren rakı balık buluşması eleştirilerine İngiliz elçiyle bir araya gelme İstanbul'u esir alan kar yağışı kadar önemli diyordu. Eğer böyle söylüyorsa ben inanırım. Merak ettiğimiz önemli olan ne? on altı milyon kişinin perişan olmasıyla İngiliz elçiyle rakı balık yapma terazinin iki kefesinde eşitse demek ki ortada muazzam, hayati bir konu var demektir. Hatta bana göre bu buluşma sokaklarda mahsur kalanlardan daha da önemlidir. Sen eğer rehin kalmış on altı milyonu kenara bırakıp İngiliz elçiyle buluşuyorsan hayati bir şey olmalı. Ekrem Bey politikacı. Doğal olarak on altı milyonla İngiliz elçiyi eşit gören açıklama yapacak. Kibarlık edecek. Elçi on altı milyondan daha önemliydi dese ayıp olur tabii. Bir Türk dünyaya bedel diyebilirdik. Bir İngiliz on altı milyondan önemli çıktı. Acaba bu buluşmada elçinin eşiyle birlikte bin dokuz yüz seksenlerde Diyarbakır'da aldığı kilimleri mi konuştular?
Dominik, Rusya'dan S dört yüz aldığımızda NATO prensipleri var. Umarım Türkiye gelecekte NATO müttefikleriyle işbirliği yapar. Rusya ile değil demişti. Acaba on altı milyon karla boğuşurken S dört yüzleri mi konuştular? Belediye ile S dört yüzün ilgisi var mı acaba? Yoksa Türkiye'deki sahte rakı ölümleri üzerine mi muhabbet ettiler? Yunan basını da Dominik'in Atina'ya gelip gizli bir toplantıda darbe imasında bulunduğunu, Erdoğan gidiyor dediğini yazdı. Ekrem Bey de sık Atina'ya gider, oraları sever. Demeçler verdi Yunan basınında alkışlı manşetlerle övülür. Acaba rakı balıkta Atina aşkını mı konuştular? Sirtaki'nin faziletlerini mi tartıştılar? Peynirli Yunan salatası üzerine mi muhabbet ettiler? Kim kimin kulağına kar suyu kaçırdı? Mahsur kalmış on altı milyondan üç saat kopmanın, İngiliz'e rakı balık yapmanın daha önemli olduğunu anlatan o muazzam sebep acaba ne? Vallahi meraktan çıldırıyorum. Aynı gün bir İyi Partili üst düzey bir başka İngiliz elçiyle buluşmuş. Allah Allah, neler oluyor böyle? Kar, kıyamet, yollarda kalan arabalar, otobüsler, kar küreme araçları, insanlar, buz gibi soğuk, tipi, çığlık atan on altı milyon ve bunlardan daha önemli olan randevular. Hepsi de İngiliz'le. Kalkan balığı ciğeri rakı sofrasına kırk sekiz bin lira hesap gelmiş. E on altı milyonu kenara atacak kadar önemli kardeşim, ne var bunda? Tabii ki gizlice kuytuda kırk sekiz binlik hesapla buluşacak. Memleketin itibarı var. Kar kuytuda, para pintide eğleşir diye bir atasözümüz var bu arada. Her şey saklanabilen yerde ve saklamasını bilenin yanında bulunur demekmiş. Bir de karda yürüyüp izini belli etmemeye çalışanlar var tabii. Bu arada rakıyı hikayesi yarım kalanlar içermiş. Balık da rakının yanında değilse bırak da yüzmeye devam etsin diyenler de var.